Selam gençler, sabah yirmi üç Eylül Ekinoksu ile alakalı bir video çekmiştik ve Avustralya'nın bugün ilkbahara girdiğini, Türkiye'nin ise sonbahara girdiğini söylemiş ve bunun nedenini sormuştuk size. Tabii ki bu sorunun cevabı için önce Avustralya gerçekten ilkbahara girdi mi bunu öğrenmek için Uğur Taylan Demir'e Sydney'e bağlanıyoruz. Bakalım Uğur bize neler söyleyecek.
Celal Hocam merhabalar. Avustralya'nın başkenti zannedilen ama aslında öyle olmayan şehir Sydney'den herkese selamlar gönderiyorum. Bizler şu anda burada ilkbahar mevsimini yaşarken siz kıymetli arkadaşlarım yazı bitirip kışa doğru devam ediyorsunuz. Ters zamanlarda, opposite zamanlarda yaşıyoruz mevsimlerimizi. Bunlar neydi? Ekinoks tarihleriydi. Hocamız zaten dersinde bunları fevkalade anlatacaktır. Kendisi çok kıymetli ve özeldir benim için. Kendisinin eski öğrencilerinden biri olduğum için de gurur duyuyorum. Arkamda Opera House'u görüyorsunuz meşhur. Diğer tarafta Harbour Bridge var. Güzel bir şehir. Bir gün belki burada da yollarımız kesişir.
Evet, Uğur'un da söylediği gibi şu an Avustralya ilkbahar mevsimine girdi, Türkiye'de sonbahar mevsimine girdi. İşte bu durumun sebebi eksen eğikliği. Dünya güneş etrafında dolanırken ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi arasındaki açı nedeniyle, yani eksen eğikliği nedeniyle aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanır. Güney yarımkürede yer alan Avustralya ilkbahar yaşarken kuzey yarımkürede yer alan Türkiye sonbahar yaşar. Bunun cevabı eksen eğikliği. Peki diğer seçeneklerde olan maddelerle alakalı da bilgiler verelim. Uğur güney yarımkürede ve güneye indikçe ekvatordan uzaklaşır, çizgisel hızı azalır. Ben kuzey yarımküredeyim, güneye indikçe ekvatora yaklaşırım ve çizgisel hızım artar. Bunun sebebi dünyanın küresel şekli. Uğur Avustralya'da ve Türkiye'ye göre daha doğuda burası. Dolayısıyla Avustralya'nın yerel saati Türkiye'nin yerel saatinden daha ileridir. Bu da dünyanın günlük hareketiyle veya günlük hareketini batıdan doğuya doğru yapmasıyla alakalı. Bu söyleyeceğim şey çok önemli. Mevsimi oluşturan şey eksen eğikliğidir. Fakat mevsim süresini belirleyen şey yörüngenin şeklidir. Yörüngenin şeklinden dolayı dünya güneşe bazen yaklaşır, bazen uzaklaşır. Bu yaklaşıp uzaklaşmalar mevsim sürelerini etkiler. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede kış mevsimi iki gün daha uzun sürer. İşte bu mevsim sürelerini değiştiren şey yörüngenin şeklidir. Unutmayın, hem dünyanın şekline hem de hareketlerine ait birer örnek vermiş olduk. Celal Hoca Coğrafya'yı takipte kalın. Hem eğlenin hem öğrenin.